Size tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars'taki ilk videomuzu çekiyoruz. Arkadaşlar diğer videoyu sileceğiz. Arkadaşlar şu an ilk videomuz bu Brawl Stars'taki. Klanımız yok şu an. Arkadaşlar şuradan arkadaşlar bugün sizlere en etkili en etkili kupa kasma taktiğini göstereceğim. Ee, arkadaşlar ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Arkadaşlar ben birkaç kere denedim bu kupa kasma taktiğini. Arkadaşlar denedim. Bakın. Tam on dört bin yedi yüz elli dört kupa oldum. Nasıl oldum diye soracaksanız arkadaşlar şimdi karanlık geçit mi? Hadi yine iyisiniz. Sizin iyi tarafınıza geldi bu. İyi tarafınıza geldi. Karanlık geçitte şey yapacağız. Neydi lan onun adı? Heh. Karanlık geçitte şeyle oynayacağız. Brock'la oynayacağız. İyi tarafıma geldiniz. Yine iyisiniz. Evet arkadaşlar, bu arada kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı ve oğlum internet sıkıntısı. Bu arada arkadaşlar bundan sonra biz videolarımızı falan gece çekeceğiz, sabah atacağız. Neden diye soracaksanız çünkü şey, oğlum ne diyeceğimi unutuyorum beyler, kusura bakmayın. Neden diye soracaksanız eğer arkadaşlar bazen telefona bildirim falan geliyor. İşte o yüzden sıkıntı oluyor. Videoyu silmek zorunda falan kalıyoruz. İşte o nedenden dolayı ım, videoları akşam çekeceğiz. Gecenin on birinde falan. Şu an saat zaten kaç lan? Göremiyoruz. Oğlum yirmi üç otuz üç, yani on bire otuz üç geçiyor. Yani bu videoyu siz büyük ihtimalle dokuzda izlersiniz. Şuradan bir Daryl geliyor. O Daryl'ın arkadaşlar ben bir videoyu durdurup geleceğim. Aga be, ikinci olmuşuz. Keşke şey yapmasaydım oğlum. Videoyu durdurmasaydım da. sekiz bitle bayağı mücadele ettim. Evet arkadaşlar. Bu arada eğer yıldız gücünüz olursa bu taktikte pusun bu arada. E, yıldız gücün e, yıldız gücünüz olursa eğer bu taktikte daha şey olur. Daha etkili olur bu taktik. Yani şu an biz bir yer daha sekiz bitle atalım. Yani arkadaşlar dediğim gibi gerçekten yıldız gücünüz olursa kayıttayız değil mi? Göremiyorum. Ne oluyor lan? Oğlum.
Arkadaşlar kayıtta mıyız diye bakacaktım. Neyse durdurayım, geliyorum. Aga be, bir öldürmüş bizi. Of. Neyse eksi altı yedik. Böyle internetiniz kötüyse falan oyuna girmeyin yani. Arkadaşlar ama gerçekten internetiniz kötüyse falan oyuna girmeyin. Bu da benden size bir tavsiye. Ama gerçekten arkadaşlar bu kupa e, bu kupa kasma taktiği çok etkili bir taktik. Ben nasıl o kadar kupaya geldim? Ben de bir anda kasarken yerele baktım. Hmm, yerelde şu an çıkmıyoruz tabii, ne yalan konuşayım. Bizim klan bir yükseliyor bir iniyor. Yerelde değil bu arada, gerçekte. Arkadaşlar bir yükseliyoruz bir iniyoruz. Bu arada biraz agresif de oynayabilirsiniz. Çünkü bu oyun şey arkadaşlar ya, eğlence amaçlı kurulmuş bir oyun yani. Agresif oynayın, fark etmez. Yani benim size önereceğim taktik agresif şey fark etmez yani. Ya siz kendiniz olun ve gece üçte Brawl Stars oynamayın. Yani neden böyle bir şey söyledim ben de bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar videolara başladık, bence çok enerjiyiz. Rosa gelme. Tamam. Evet arkadaşlar, dediğim gibi videolarımıza başladık. Bence güzel ilk videodan. Ya ben o diğer videoları silsem mi bilmiyorum ama büyük ihtimalle silerim. Ya da izlenmez, izlenmezsek de bir şey olmaz ya. Sıkıntı değil. O internet sıkıntısı geliyor. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars'ta bir tek değişmeyen em, şey var. Her şey değişti abi. Her şey. İnternet şeyi. Aa, adını unuttum. İnternet şeyi. İşte şeyi şeyi. Şeyi de neyi? <laughs> Arkadaşlar biraz karışık birim. İşte az önce eksi altı yemiştik ya. Artı altı aldık. Yani. Yani benim gibi kupa kasanlar varsa like atsınlar, ne diyeyim. Neyle oynasak lan? Neyle oynasak? Yükseltelim mi oğlum şunu? mister P oynamıyor. Bu arada biraz delirdim videodan. Çok heyecanlıyım ilk videomuz olduğu için. Benim bu arada A H D Brawl Stars diye bir kanalım var. O tutmadı. O yüzden onu bıraktım. Onun yerine başka bir kanala geçtim. Bu yeni kanalım, telefonumdaki. İlk kanalım. Ya ilk kanalım diyorum, ilk videom. Ama arkadaşlar gerçekten böyle ortayı yani bu şeyi bağlayan çalı. Bütün map'i bağlayan çalı bu. Bütün map bu çalıya bağlı. Yani eğer bunun gibi çalıya girerseniz daha avantajlı olursunuz. Bakın yani adamı görüyorsunuz. Hele buralara pusun e, yük. Ama şöyle bir durum var. Enerjili mesela heh, o enerji içecekli bir adam sizin oraya gelince işiniz gerçekten bitiyor.
İşte onun için yapacağınız bir durum yok. Şu an benim gadget'ım olsaydı var ya, efsane yargı dağıtmıştım ha. Yani size de bir hareket çekerdim yani. <laughs> Şimdi ayıp olmasın. Yani arkadaşlar bu şekilde ilk videomuzu bitirelim mi? Kaç dakika oldu ki? Bak böyle pusun. Enerjiyi alın. Almayın yani. Pusun enerjinin dibinde. Biraz da yakınlaşın yani. O kadar da uzaklaşın demiyoruz. Yani gördüğünüz gibi bayağı iyi bir taktik. Şöyle gel. Gel. Korkma lan, gel babana gel. Oha, adam tek attı. Yani böyle talihsizler, talihsiz işler de olabiliyor. Yani bakın bir videoda kaç kupa kasmışım. Yani bakalım. Yani bir videoda on on altı kupa kastım galiba. Yani bu haritada hadi yine ben varım. Brock'la oynanır. Ya oğlum analiz edecektim. Neden yaptım? Vallahi arkadaşlar umarım sesim güzel geliyordur. Gelmezse artık kulaklık kullanacağız. Yapacak bir şey yok. Umudumu kestim ben YouTube'dan. Bu arada arkadaşlar tablette ekran dört K e, şey T V olarak olmuyor. Ben sıkılıyorum o videoları çekmekten. Ama bu videoyu çekerken şu an yani çok keyif alıyorum. Yani gerçekten şaka değil. Bu videoyu çekerken gerçekten çok keyif aldım. E, şöyle duvar arkasından yakınsanız çalılara kontrol etme diye bir şey var. İşte ona basarak kontrol edebilirsiniz. Ulan kendimi de şey sanıyorum, sekiz bit sanıyorum. Oha, nasıl aldın lan onu? Bula bak. Artist bir bul çıktı. Oğlum sen bana kesmezsin bul. Yani anlamayanlar varsa internetten araştırabilirsiniz. Sen bana kesmezsin. Yalnız bayağı sorun çıkartabilir. Ama neyse boş verin. Dört, dördüncü roketimiz var. Oğlum. Ama hızlı sıkıntı. Aa, o bula gitti. Yalnız bul di did. Ya kill. Ay neydi? Bul rahmetli. Mezarını ben gömüyorum. Şuraya gömek. Gömdük. Eyvallah. Hakkını helal et bu. Arkadaşlar bu arada bu tür haritalarda hep uzak menzilli karakterleri seçiyorlar. O durumda pusun. Yani pusarak. Arkadaşlar bu durumda yapacak bir şey yok yani. Pusun. Bu arada videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Oha oğlum, Mike'a bak. Bir Mike bir milyon kişiye yetti. Kaç dakika oldu? sekiz dakika. Oğlum daha çok var. on dakika yapalım bu videoyu. Aslında on dakika yapmaya gerek yok fazla ama on dakika yapmak istiyorum. Yani hiç gerek yok on dakika yapmaya. Ama ilk videomuz on dakika olsun yani. <laughs> Arkadaşlar bu arada ilk video, yani her hayal büyük başlan... No, oğlum atasözünü unuttum. Hayallerimin peşinde gidiyorum işte ben. Geber. O geleceğini sandım lan oraya. Görünüyor şu an yalnız. Büyük sıkıntı var. Ha, kestim. Zam oldu. Arkadaşlar bu arada fazla ses geldiyse ya da geliyorsa şu an fazla ses, kusura bakmayın. O Rosa gelme lütfen Rosa. Rosa adamsın lan. Yalnız öldüğümüz belli. Aynen öldük. Kes kes. Adamsın Rosa. Arkadaşlar fazla ses geliyorsa kusura bakmayın. Çıldırıyorum biraz. on dakika olmuş. Hadi ben bir yer daha atacağım. Bu arada arkadaşlar bug videosu gelebilir. Bug, bug mı bug mu? Bak bak. Bak neye bak oğlum. <laughs> Tabii. İşte şu an bir yıl oynayacağız. Delilik yapıp bir yıl oynuyorum. Hadi sizin için bir yıl oynuyorum. Bir yıl oynama challenge. Bir yıl. Ne oluyor? İnternet ölüyor sandım. İnternet yüzünden ölme challenge. Kol bozuk. Biraz kolsuzum bu arada. Bro, bro ölürsem sonra bakmayın. Bu arada bir Brock bize üç atıyor. üç atıyor. Yani telifli bir şarkı koyarım büyük ihtimalle bu videoya. Yani ilk videodan telif. Hayırlı olsun. Eğer öyle olursa söverim süper. Lan. Oha. Oha. Gördünüz mü yargıyı? Böyle yargı dağıtırız. Yalnız, yalnız. Bak yalnız dedim. Yalnız deyince salıyorlar. Ben test ettim. Yalnız. Bak. Yalnız. Aa, öldüm lan. Nasıl öldüm? Oğlum fazla kasamadık. Ama böyle otuz altmış yok. yirmi, kırk, elli, altmış, yirmi, seksen. Ya bir milyon kupa kastık bu videoda. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu videoda bir videoda hmm, bir milyar kupa falan kastık. bir milyar kupamız hayırlı olsun. <laughs> bir milyar kupa. Oğlum şu an ben bir yerele basmak istiyorum. Yerel. Hatta dünya. Toplam kupa. otuz dört bin oğlum, nasıl bir milyon kupa?
Kulüplerde evet, ban, ban, telif. Telif yedik. İlk videomuzdan telifimiz hayırlı olsun. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Yani şu karakteri çıkaramadım. Yani bir gün kalmış. Yani bu karakteri de çıkaramadım. Lanet olasıca Jin'i de çıkaramadım. Mal Spike'ı da çıkaramadım. Şerefsiz Crow'u da çıkaramadım. Yani bu video argo içerir. <laughs> Yani isteyen izlemez. Evet arkadaşlar, bugünlük kupa kasma videomuz bu kadardı. Eğer kanalımı sevdiyseniz, gerçekten ilk videomuz bu. Gerçekten şakam yok. Kanalımı sevdiyseniz kanalıma abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Code Magic bye bye. Dur lan. Heh, Code Magic bye bye.